Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Gezi Günlükleri programına hoş geldiniz. Ben İsmail Can Karal. Aslında bu programla beraber Türkiye'nin dört bir yanını sizlerle beraber gezeceğiz. Türkiye'nin bilinmedik ya da az bilinen ya da hiç keşfedilmemiş yerlerini siz değerli izleyenlerle beraber keşfedeceğiz. Bugünkü ilk durağımız da Ankara. Ankara denince akla neresi geliyor? Tabii ki de Ulus. Aslında Ulus baktığımız zaman Ankara içerisindeki en eski yerlerden birisi. Roma'dan, Osmanlı döneminden ve Cumhuriyet dönemlerinden birçok aslında yapıtı, eserleri Ulus'ta hep beraber görüyoruz. Bugün de ilk olarak Ulus gezimizde de o ünlü Ankara, o ünlü Atatürk heykelinin oradayız. Atatürk heykeli de bin dokuz yüz yirmi yedi yılında aslında tamamlanmıştır. Ee, heykelin aslında tamamıyla insanlara anlattığı konu şudur. Hem bağımsızlık, özgürlüğümüzü anlatıyor, hem de Atatürk'ün aslında ileri görüşlülüğünü bizlere anlatan bir heykeldir. Bu heykelin yapımını da Henry Clifton tarafından yapılıyor ve dünya üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk batılı yapılan heykellerden bir tanesidir. Ankara'ya geldiğinizde de zaten ilk olarak bu ulus heykelini kameraman arkadaşım Eda sizlere şu an gösteriyor daha detaylı. Ulus'a geldiğinizde de muhakkak gelip görmeniz ve fotoğraf çekilmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Şimdiki durağımızda birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önündeyiz. Burası yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde inşa ediliyor. Aslında bu meclisin açılmasında Anadolu'daki halkın iradesiyle açılmış bir bina olarak tarihe geçmekte. Aslında burası e, meclisten ötürü halkın ve milletin iradesini simgeleyen bir bina olarak görüntüleniyor. İçeride maalesef çekim yapmak yasak olduğu için sadece sizlere kameraman arkadaşım Eda da dışarısını gösteriyor şu an için. Ama de, hani her zaman söylemiş olduğum gibi sizlere küçük bir spoiler olsun. Gelip e, görebilirsiniz. O zaman hız ka- kaybetmeden iki, bir sonraki durağımıza geçiyoruz. <laughs> Evet değerli izleyenler, şimdiki durağımızda ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Yani diğer bir adıyla Cumhuriyet Müzesi'ndeyiz. Burası bin dokuz yüz yirmi dört yılında inşa ediliyor. Aslında tamamıyla yeniliklerin merkezi olarak da geçiyor. Atatürk burada yeni yasalarını, inkılaplarını aslında bu bina üzerinde gerçekleştiriyor. Aslında burası sadece bir meclis değil, Türkiye'nin yeniden şekillendiği bir bina olarak sizlere söyleyebilirim. İçeride maalesef çekim yapmamız yasak olduğu için dışarıdan sizlere bu görüntüleri paylaşıyorum. Ee, en azından spoiler da yememiş olursunuz. Fakat geldiğinizde gerçekten emin olun ki çok etkileneceksiniz. Ben ağlayınca, ağlayacağınızı da iddia ediyorum. Görüntülerimiz bu şekildeydi. O zaman sizleri alıp yeni durağımıza geçiyoruz.
Evet değerli izleyenler, şimdiki durağımız Ankara Palas'tayız. Aslında Ankara'nın kalbinde bulunan nadir yapılardan bir tanesi. Ankara Palas şöyle ki bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Vedat Tekdir tarafından inşa edilmiştir. Ee, birçok devlet büyüğünü ağırlamış, ağırlamıştır Ankara Palas. Ankara Palas denince de aslında otel olarak bakmamak gerekiyor. Daha çok diplomasi ve kültürel anlamda da birçok şey ifade ediyor. Zaten içerisini gezdiğiniz zaman balo salon, balo, e, balo salonlarını göreceksiniz. İçeride maalesef çekim yapmak yasak olduğu için içeriği çok gösteremiyorum. Fakat, e, geldiğinizde önemli bir şekilde gelip gezmeniz gereken yerlerden bir tanesi diyerek diğer noktamıza gidiyoruz. Evet değerli izleyenler, şu an, e, Hacı Bayram-ı Veli Camisi ve Türbesi'nde bulunuyoruz. Hacı Bayram-ı Veli aslında on dördüncü yüzyılın sonlarında doğmuştur. Bayramiye tar- tarikatının da kurucusu olarak geçmekte. Aslında Hacı Bayram-ı Veli, e, mutasavvıf bir düşünür olarak günümüze kadar gelmiş ve tarihte de bu şekilde geçmekte. Aslında kendisi hoşgörü, birleşmeyi savunan bir temsilci olarak görünüyor. Bir de Hacı Bayram-ı Veli şu detayı sizlerle paylaşacağım ve buranın aslında, e, güzelliğine güzellik katan bir şey. Hacı Bayram-ı Veli Türbesi'nin hemen yanında bir tapınak bulunuyor. Hemen kamerayı kesmeden sizlerle oraya gideceğiz. A- Augustus Tapınağı da Roma dönemine ait bir tapınak olarak geçmekte sayın seyirciler. E, o dönem yaşayan İmparator Augustus adına yapılmış bir tapınaktır. Eda biraz daha gelirsen ki biraz sonra hemen tapınağı göreceksiniz. Aslında bu tapınağın en önemli eseri de sayın seyirciler, Augustus adına, yani, e, İmparator Augustus'un söylediği tüm sözler bu tapınağın duvarlarına işlenmiştir. Hemen size daha geniş açı-, açıdan da göstereceğim. Evet, şu an görüyorsunuz, gördüğünüz üzere Augustus Tapınağı bu şekilde. Aslında o dışarıdan gördüğünüz demirler de aslında bu A-, Augustus Tapınağı yurt dışına ait bir, e, yapım olduğu için ve duvarlarda hafif hafif artık yıkılmaya başlandığı için demirlerle de yıkılmaması adına birleştiriyorlar. Bir sonraki durakta da görüşmek üzere, beklemede kalın. Evet değerli izleyenler, aslında şu notu da geçmeyi sizlere unuttum, affınıza sığınarak. Aslında şu an bir tapınak ve camiyi yan yana görüyorsunuz. E, zaten görüntülerden de görmü-, görmüş olduğunuz üzere. Aslında buradaki insanlara verilen mesaj iki farklı kültürün bir arada barışçıl şekilde aslında insanlara aktarıyor.
Bu da Ankara'da ilk defa böyle bir yapıt olduğu için gelen turistler ya da Ankara'yı gezmeye gelen insanlar muhakkak buraya uğra- uğramakta. Evet değerli izleyenler, şu anki durağımız Ankara Kalesi. Burası görmüş olduğunuz gibi Ankara Kalesi'nin giriş kısmı. O zaman e, sizlere de biraz heyecan olsun. Hep beraber o zaman Ankara Kalesi'ni beraber keşfedelim. Şu an Ankara Kalesi'nin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi aslında kalenin sokakları çok dar. Etraflarda Eda, arkayı gösterme şansım var mı? Gördüğünüz gibi e, çalışanlar bulunuyor. Kıyafet alabilirsiniz. E, bakırcılar bulunuyor. Bakırcılardan e, eşyalar alabilirsin. Aslında hemen hemen Ankara Kalesi'nin yapısı bu şekilde. O zaman haydi keşfe devam. Evet değerli izleyenler, şimdi Ankara Kalesi hakkında sizlere kısa bir bilgilendirmede bulunayım. Ankara Kalesi ilk olarak Romalılar ve Galatalılar tarafından yapılıyor, inşası yapılıyor. Daha sonrasında bir savaş çıkıyor ve daha sonrasında da Bizanslar ve Selçuklular bu kaleyi ele geçiriyorlar. Ki zaten şu anki günümüzdeki bu yapı ve inşaat aslında Bizanslar ve Selçuklulara dayanmakta. Böyle bir geçmişi bulunuyor. O zaman keşfimize devam edelim. Evet değerli izleyenler, şu an kalenin tam aslında tepedeki merkezindeyiz. Yukarıdaki yerler kalenin surları. Oralara çıkarak o küçük delikleri var. Oradan da manzara izleyebilirsiniz ama en güzel manzarası da yukarıda. Sen şu anda da yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda görüşürüz. Şu an aslında Türk bayrağının dalgalandığı alanı görüyorsunuz. Orası ziyaretçilere tamamıyla kapalı. Orada zaten çekim yapmak da yasak. Orada genellikle işkence odalarının ya da hapishanelerin olduğu söyleniyor. Tabii ki de gidip görmeyi çok isteriz herkesce ama maalesef e, orası yasak, ziyaretçilere kapalı bir yer. Sadece ek bilgi olarak göstermek istedim. Şu anda zaten tam tepenin üzerindeyiz. Eda sizlere etrafı gösterecek. Tamamıyla Ankara, bu kaleye çıktığınız zaman ayaklarınızın altında oluyor ki daha iyi manzaralı yerleri de biraz sonra ekranlara taşıyacağız. Beklemede kalın.
Şu an Saman Pazarı'ndayız. Bu Saman Pazarı aslında Ankara'nın kalbi olan bir yer olarak görünüyor. Kameraman arkadaşım Eda'dan sizlere etrafı göstermesini rica ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yollar oldukça dar ama eski tarihini, dokusunu da aslında kaybetmemiş bir yer. Saman Pazarı, Ankara Kalesi'nin eteklerinde yer alan, tarihi dokusunu hala koruyan aslında bir semt. Osmanlı döneminde saman ve hububat ticaretinin yapıldığı yer. Adını da oradan almakta. Bugünse antikacı, antikacılar, el yapımı ürünler, bakırcılar, halıcılar ve hediyelik eşyalarla dolu canlı bir çarşıya dönüşmüş durumda. Taş sokaklar, cumbalı evler ve nostaljik havasıyla adeta zamanın durduğu bir yer. Ankara'nın ruhunu hissetmek isteyen herkese mutlaka uğraması gereken bir nokta. Son rotamız Hamamönü'ndeyiz. Kameramanın arkadaşım <laughs> Eda'dan e, rica edeceğim etrafı sizlere göstersin. Hamamönü aslında Ankara'nın en eski yerleşik alanlarından bir yer olarak geçiyor. Ankara'nın kalbinde tarihle günümüzü buluşturan nostaljik bir semt burası. Osmanlı döneminden kalma konakları, taş sokakları ve cumbalı evleriyle ünlü. Adını on beşinci yüzyılda inşa edilen Karacabey Hamamı'ndan alıyor. Bugün burada el sanatları, atölyeleri, kafeler, kitapçılar, sanat galeri, galerileri ve geleneksel lezzetler bir arada. Özellikle Ramazan aylarında ışıklarla donanır ve kültürel etkinliklerle adeta bir şan, şenlik alanına dönüşür. Evet değerli izleyenler, zaten şu anda da görüyorsunuz, gör, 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 görmücü, <laughs> konuşamadım, özür dilerim ama görmüş olduğunuz gibi aslında burada Mehmet Akif Ersoy'un evi bulunuyor ve burada da Taceddin Sultan Camii bulunuyor. Hatta bu Taceddin Sultan Camii'nin altında da bir yatır bulunmakta. Fakat o yatırın kime ait olduğu çok fazla bilinmiyor. Mehmet Akif Ersoy'un evinde maalesef çekim yasak olduğu için çekim yapamıyoruz ki bu da sizlere spoiler olsun. Ee, akşam beş buçuğa kadar açık, beş buçuğa kadar Ankara'ya geldiğinizde gelip ziyaret edebilirsiniz. Taceddin Sultan Camii de Hamamönü'nde eski yapıtlardan bir tanesi. Evet değerli izleyenler, turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Haftaya pazar günü tekrardan aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.